Yüksek olduğundan habersiz. Salgın döneminde ise hareketsizlik, yeme düzeninin değişmesiyle tansiyon riski arttı. Uzmanların bu konuda uyarıları var. Ayrıntılar haberde.
Hipertansiyon yani kan basıncının yükselmesi, hastalık, hareketsizlik, şişmanlık ve stres nedeniyle giderek artıyor. Kalp, böbrekler, beyin başta olmak üzere neredeyse tüm organların fonksiyonlarını bozuyor. Türkiye'de üç kişiden biri tansiyon hastası. Salgın döneminde risk daha da arttı.
Çünkü e, pandemiyle baş edebilmek için evlere kapandık. E, bunu yapmamız gerekiyor ama evlere kapanma beraberinde hareketsizliği, kilo almayı ve e, stresi beraberinde getirdi. Yakınlarımızı kaybetmeye başladık, üzülüyoruz. Yani stres, hareketsizlik, kilo alma, bütün bunlar e, kan basıncı yükseltici yönde etkililer.
Üstelik her yüz kişiden kırk beşi tansiyon hastası olduğunu bilmiyor.
Hipertansiyonu uygun tanısını koyup tedavi etmek o toplumdaki hastalık yükünü, bu saydığım bütün hastalıkların yükünü, maliyeti ve yaşam sürelerinde uzatıcı etkidir. Hastalarımız değil, değerini bilin. Neyin değerini bilin? Kan basıncını ölçtürün, değerini bilin.
Tansiyon hastalarının ilaçlarını düzenli alması, egzersiz yapması, özellikle tuzsuz yemesi ve kilo vermesinin önemi ise çok büyük.
Lütfen e, evlerde de olsak hareket etmeyi alışkanlık haline getirelim. Duvardan duvara da olsa, o koridorda da olsa yürüyüşlerimizi yapalım. Şişman bir kişinin bir on kilo vermesi bir ilaçtan daha fazla kan basıncını düşürür.